Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin çok kıymetli yatırımcıları, dostlarım, arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim şahsi düşüncelerimdir arkadaşlar. Evet, bugün 18 Şubat Salı arkadaşlar. Bugün WhatsApp grubumuzda da Burçe'yi artı 7 yaptırdık. İkinci kez bir tavanını aldık, sattık. Tekrar dün aldık. Bugün artı 7'de satışa geçtik. Hocam işte satışa geçiyorsunuz. Acaba hisse pahalı mı? Hayır, hisse pahalı falan değil. Ucuz ama biz satışa geçiyoruz. Hani size daha önceki videolarımda anlatmaya çalışıp da bir türlü arkadaşlarımız bunu gerçekleştiremiyor. Anlamış olurlar. Bakın Burçe aslında hala 17'ye geldi sadece. Doğru mu? Biz ne yaptık? 16'dan aldık, 17'den sattık. Bir daha 16'ya düştü. Bir daha aldık, bir daha 17'de sattık. Ama biz hisseyi ne yaptık? Hem WhatsApp grubumuza verdik, hem YouTube kanalımıza verdik. Ama YouTube kanalımızda ne söyledik? Artık aldık, alıyoruz dedik. Artık bizimle alan aldı. Ama 17'ye gelip alan ne oldu? Geri çekiliyor. Bir daha geliyor aynı yerde. Ama biz iki kez tavanını almış oluyoruz arkadaşlar. Anlatmak istediğim tam da bu, hisseyi verdiğim yerde alırsanız iki tavanı da alırsınız. Doğru mu? 2 artı 7'yi de onu da birinde artı 7 aldık, birinde tavan oldu. İkisini de almış olursunuz kardeşlerim. Çünkü orada bir satış bölgesi var. Özellikle Bank of America satıyor 17'de yüklü. Ama hisse uygun mu? Uygun yani. O hissenin gelmesi gereken yerler 23, 24 bölgeleri. Şimdi bugün satıyoruz. Niçin satıyoruz arkadaşlar? Ne yaptık? Perşembe günü de artan hisselerimizi sattık değil mi? Perşembe Burçe'yi gene tavan yapmıştık biz. Sattık. Cuma günü tekrar düştü. Biz Cuma günü değil, dün aldık tekrar. Pazartesi. Bugün tekrar artı 7 aldık. Çoğu hissemizi de Perşembe günü satmıştık artışla. Cuma günü eksiden geri almıştık. O yüzden bu ara eksiye gelse bile yarın bizim için çok bir konu teşkil etmeyecek, sorun teşkil etmeyecek. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Sepet hisselerimiz fena değil arkadaşlar. Hareket proje düşüşünü tamamladı dedik. Şimdi tekrar artışa geçiyor. Evet. Ne yapacağız hocam? Biz WhatsApp grubunda bugün artan hisselerimizi kapanışa kadar satacağız. Belirli bölgelerde satacağız. Yarın çarşamba kapanışa doğru hisse alacağız.
Ya da var olan hissemize son takviyelerimizi yapacağız. Son takviyelerimizi yapacağız. Çünkü bugün al satıda da her zaman biz bir şey ayırıyoruz. Bugün Burçe'den aldık. Umarım <clears throat> yarın yeni tavan hisselerimizi de hazırladık. WhatsApp grubu için yeni tavan hisselerimi de hazırladım. Yarın çarşamba kapanışa doğru ucuz fiyattan alacağım inşallah. Perşembe günü tavanlarını bekleyeceğim diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunları YouTube'da da verdim yani. Hani düşünmeyin ki WhatsApp'ta aldık, işte YouTube'a verdim. YouTube'da var yani, YouTube kanalında yazıyor Burçe. Değil mi? O gün yazdık, tavan oldu. Sattığımızı da söyledik. Tekrar aldığımızı da söyledik. Tekrar sattığımızı da söylüyoruz arkadaşlar. Yani sizden bir şey şu anda kaçırmıyorum. Ama tabii ki de WhatsApp grubu her zaman özel. Daha bir dikkat ediyoruz. Tabii ki de o grup bizim için tabii ki de farklı. Ama biz YouTube'da da şu anda niye zaten herkes de kötü, herkes kötü gidişat. Endeks berbat, borsa berbat. İnsanlar bir şey kazansın, elimizden bir şey geliyorsa yapalım diye söylüyoruz. Kimseden bir şey kaçırmıyoruz kardeşlerim benim. Ha, şu anda size söyleyeyim, daha da kötüye gidecek mi? Hocam hani bir türlü iyiye gitmiyor ya. Bitmiyor ki kardeşim, kurban olayım size. Sarı kafa dıngırığı bir bitmiyor ki. Şimdi Netanyahu aldı abisinden şeyi, hicazeti. Gene başladı artistlik yapmaya şimdi. İran'a döndü. Değil mi? Başladı artistlik yapmaya. Niye? Gücü aldı abisinden. Abim arkamda diyor. Gene başlıyor artistlik yapmaya. Yani bu sıkıntı bence yarın devam edecektir. Hatta bugün kapanışa doğru bile endeks açıkçası dönmez kapanışa kadar ama yarın bence ilk saatlerde ne kadar artıda endeks görünse de kapanışa doğru satışlar derinleşecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve hisselere takviye yapacaksanız bu benim sistemimi özellikle bugünlerde yapın. Dikkat edin. Tabii her hissede değil yani. Şimdi ben de bazı hisselerde mesela efendime söyleyeyim biz perşembe satış yaptık artan hissede ama perşembe aynı zamanda Burçe'yi aldım. 2-3 saat sonra da tavan oldu. Sattım. Yani böyle arada formasyonunu tamamlaması için yürüyen hisseler tabii ki de var. Çünkü sonuçta şu an hisseler ya bedava. Hocam bedava bedava dedin gitmiyor. Ya bu endeks, bu küresel olaylar, aha işte abi kardeş gene çıktılar ortaya dıngırıklan Netanyahu şeyi anlayın, Ben ona insan da demiyorum. Ne oldu? Gene çıktılar sahneye, gene başladılar konuşmaya. Biz de bundan etkilenmememiz mümkün değil arkadaşlar yani. Hani o bir tane daha bir tırıt daha var şarkıcı. Nedir onun adı? Çıkıdan muz şarkısı söylüyor ya. Heh, anladın, Ajdar mıdır nedir? Heh. Biz yani biraz ülke olarak iyi değiliz yani. Anladınız beni. Her şeyi tam konuşmak istemiyorum. İnsan övünmek ister yani. Evet öyleyiz. Övünecek insanlarız. İyiyiz, hasız. Her şeyimiz harika. Onurumuzla, gururumuzla bu dünya topraklarına yüzümüzün akıyla duran bir milletiz. Ama bu Borsa İstanbul tabii ki de göbek bağıyla bağlı bunlara yani. Göbek bağıyla bu dıngırıklara bağlı. Yani burada diğer konulara girmek istemiyorum. Biraz siyaseti yapmış bir adam ama artık bıraktık. Girmek istemiyorum. Biraz sıkıntılı durumumuz var Türkiye olarak borsada. Tamam. O yüzden bugün hisseler bir kısım kapanışa doğru, şu an saat 1'i çeyrek geçiyor. Muhakkak ki artış yapacaktır. Benim şahsi görüşüm, artan hisseleri ben satacağım. Yarın tedirginlik yaşamak istemiyorum açıkçası. Çünkü hocam gene mi böyle olacak? Gene böyle emin konuşuyorsun. Evet, benim huyumu biliyorsunuz. Emin konuşuyorum. Bakın efendime söyleyeyim. Yani endeks artıda olsa bile hisseler gitmiyor. Gitmiyor. Aynı diye dün Perşembe günü söylediğim olay. Gitmiyor. Çünkü yarın satışa çıkacaklar. Hazırlık yapıyorlar. Böyle şu an kafasını kaldırana satıyorlar yani. Ha bu arada Miatek'in 34'ü göreceğini söylemiştim değil mi? Bakın 34.500. Selamun aleyküm. Doğru mu? Yani arada bir şu videoya bir beğeni patlatın yani. Dün akşam konuştuk değil mi? Ne dedim size dün akşam? MIA Teknoloji için 34'ü görecek. 40'ta sordunuz 34'ü görecek. 38'de sordunuz 34'ü görecek dedim. Dün akşam tekrar 35.500'de sordunuz. Tekrar 34'ü görecek dedim. Buyurun buradan yakın 34.500 MIA Teknoloji. Demek ki neymiş efendim? Her şey şirketin osu busu şusu busu zenginliği parası geldisi git o değil. Formasyon, grafik, temel analiz, teknik analiz. Harmanlayacaksınız. Harmanlayacaksınız. Öyle yola çıkacaksınız. Harmanlamadan olmaz. Temel analiz, teknik analiz arkadaşlar. Ne diyor teknikte? Ben diyor buraya gelip test ederim. Ondan sonra bakarız diyor yolumuza. Değil mi? Bu aynı zamanda endeks ve küreselle de bağlantılı. Tamam mı? Arkadaşlar dediğimiz oldu mu? Bir kez daha.
Ki bir kez daha diyorum ama çok kezi var yani. Bunun çok tezi var. Çok fazla oldu dediğimiz artık. Çünkü yani bir arkadaşımız, bir dostumuz buraya yazarsa sevinirim yani. Memnun olurum. Aramıştı, bir hisse sormuştu. Biz de ona hissenin adını bile unuttum. 16.800'ü görecek demişim. Pardon, 18.600'ü görecek demişim. Başkaları çok farklı söylemiş. Gelmiş o hisse bir hafta sonra ona 18.600'ü görmüş ve beni aradı. Teşekkür etti kendisi, sağ olsun. Yani onu bile dönüp beni arayıp bulması, teşekkür ediyorum. Ben de ona teşekkür ediyorum. Sizin dediğiniz yere tam da ulaştı dedi. Doğru söylediniz dedi. Çünkü formasyon gereğiydi zaten. O yüzden söyledik. Tıpkı Natel'de formasyonun 90'ı görüp geri döneceğini söylediğim gibi gördü. Onu bir 70'lerdeyken sormuşlar bana, ne oldu? Bir hafta sonra 90'ı gördü. Sonra tekrar geri döndü. Tıpkı Patek'te arkadaşlar, artık 100'den sonra zorlamayın Patek'i. Bundan sonra düşüşünü görürsünüz. Ve içinde kalırsınız dedim. Bugün Patek'te 82.500. Değil mi arkadaşlar? Bugün Patek'te 82.500. Uyardım mı? Uyardım. Kaç kere uyardım? Çok kere uyardım. Ama ondan sonra daha uyardım video artık yok. Dinleyen dinlesin, dinlemeyen kendi bildiğini devam etsin arkadaşlar. Kendi bildiğine devam etsin arkadaşlar. Ne oldu? Patek'te oldu 82. Biz ne dedik? 100 küsürü görür en son arkadaşlar dedik ki gördü 110'u. Ondan sonra dedik aman dikkat, aman dikkat 110'larda. Aman dikkat dedik. Bugün de 82. Miatek'te 34. Değil mi? Artık demek ki neymiş? Demek ki formasyon çok şey demekmiş arkadaşlar. Evet hocam. Göknur Gıda. Gülüm Göknur Gıda. Bütün WhatsApp grubumda var. Kârdayız da. Umarım yarın bir alım fırsatı daha verir. Onu da çok yukarılarda görmek istiyoruz. Yarın alım fırsatı de demek yarın düşer umarım diyorum. O çarşamba satışıyla umarım diyorum artık. Hocam sizde var niye diyorsunuz? Ya son kez bir kim ne kadar daha alacaksa alsın, bir yüklenelim değil mi? Kim alacaksa alsın, bir yüklenelim. Ondan sonra herkes kazansın da. Herkes kazansın. Biz kimseden bir şey kıskanmıyoruz yani. Kazansınlar. Herkes kazansın. Tamam mı arkadaşlar? Hisselerimizi zaten vermiştik. Bu videoda hisse vermeyeceğim. Sadece bilgilendirmek için bir video çekeyim dedim. Kardeşlerim benim. Biz bugün artan hisseleri satacağız. Burçayı da yaptık, artı 7 sattık. Kalmamıştır şu an, bizimkilerin hepsini de satmıştır WhatsApp grubu muhakkak. İş bitmiştir diye düşünüyorum.
Akşam canlı yayın yaparız kardeşlerim. Tamam. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Burçe de güzelmiş ya. Güzelmiş ya. Sattık ama umarım yarın bir alım fırsatıyla bir daha alırız. Hocam al sat al sat al sat. İki kere al sat. Al sat candır. Al sat candır arkadaşlar. Kar cebe yakışı güzel kardeşlerim. Geldikçe alıp indirin cebine. Hisse bitmiyor. Dolu hisse var. Biz ne söyledik? Hepsi ucuz. Endekste bu gidişatla hepsi berbat. Ama biz bu gidişatları, bu berbatla artık konuşmak istemiyoruz. Konuşa konuşa bunlardan bıktık artık yani. Biz ne istiyoruz? Ya bugün bir taban mı var? Bizde olsun. Bugün bir artı 8 var. Bizde olsaydı bu hisse. Bu hisseyi bulalım. Alsatları yapalım. Böyle kendimizi koruyalım yani. Olay bu, tamam. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Devam edeceğiz inşallah arkadaşlar. Kıra kıra gitmeye devam edeceğiz inşallah. Hoşça kalın.